Karasu Küçükboğaz mevkinde meydana gelen kazada bir kişi yaralandı. Kocaali istikametinden Karasu istikametine seyir halinde olan aracın sürücüsü Erdal Yiğit'in direksiyon hakimiyetini kaybetmesi üzerine araç savrularak elektrik direğine vurdu. altmış metre savrulan araç refüjde durabildi. Erdal Yiğit'i hayatta tutan şey ise emniyet kemeri oldu.
Abi belki arabanın içeride sıkıntı ya. Kaç adresiniz oradan? Çıkarttık, on beş yirmi dakika oldu herhalde.
Açma ya, arama.
Evet, konuştuk abi. Sıkıntı yok abi. Sadece sol ayağında ağrısı olduğunu söylüyor. Tam bilemiyorum.
Abi biz de yardımcı olalım. Kapıyı tutuyorum, kapının içinde çek dersen çekerim.
Yok, çekemezsin kapıyı, buradan şeyi kopmamış.
Tamam.
Sen, sen S T gelecek. Sen.
Tut, tut, kaldır, kaldır. S T'yi bırak, kaldır.
Biraz kaldır o tarafa, o tarafa kaldır.
Biraz daha. Tamam, şurayı kurtarsın yeter.
Kurtardı, tamam.
Başka yaralı var mı?
Yok yok.
Başka yaralı var mı? Bir
Tek kendisi. Tek kendisi var.
Tamam, ulaşırız beyefendi. Bir kere hastayı gönderelim, ondan sonra gerekli prosedür neyse uygulanır zaten. Bir hastayı gönderelim ilk önce. Muhtarım sen tanıyor musun?
Evet. Ee, öncelikle biz kendim restoranımızda çalışırken bir ses duyduk tabii. Sesin üzerine yola çıktık. Burada arabanın e, kaza yaptığını görüp koşarak geldik. Şu sadece şoför vardı arabada, başka hiç kimse yoktu. Şoförün de tek şansı bence emniyet kemerinin bağlı olmasıydı. Emniyet kemerini ben açtım çünkü. Arabadan dışarıya aldım. Yan yatırdım, eğer kanaması varsa kendi kanıyla boğulmasın diye. Sonra ambulansı kardeşim İsmail aradı. Emniyet e, teşkilatından arkadaşlar geldi. Bu şekilde E, sağlıkçılara teslim ettik.
Aynı şekilde abimle beraberdik zaten restoranda, iskelede oturuyorduk. Sesin üzerine biz restorandan koşa koşa buraya geldik. Arkadaş arabada sıkışmıştı. Abim direkt emniyet kemerini çözdü. Aşağıya indirdik, yan yatırdık. İşte boynu ağrıyor mu falan diye hareket ettirmedik hiçbir şekilde. Sağ omuzunun üstünde yatılı bir şekilde ambulansı aradık. Ambulans geldi. Hiç elimizi sürmeden, müdahale etmeden ambulansı sağlıkçı arkadaşlara teslim edildi. Gönderdik hastaneye. Bu kadar. Akü üstüne damlıyor ha. Patlamış oğlum, bırak at at.
Yeni kent değil, Karasu.
Akü de aldı zaten.